Hepinize merhaba arkadaşlar. Nuri'nin hayatı Part 1. Part 2 için kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi Nuri'nin hayatına geçelim. Ay biraz kalkayım da şu elimi yüzümü yıkayayım. Kapıyla uğraşıp kapıyı açacağım, içeri gideceğim. Oh. Ay Nuri'nin hayatına hoş geldiniz arkadaşlar. Başlıyoruz. Oh, şu kapıyı kapatayım. Şöyle şuraya açayım. Oğlum bakmazsanıza lan. Tezgahçılar. Oh. Oh. Bir Nurullah abiden bir limonata alayım. Hadi ilk haberleri izleyeyim ya. Bence de. Haberlerde hiçbir şey yok bugün. Gene eski haberleri sunup sunup. Nurullah abiden bir çiçek falan alayım bilmiyorum. Bugün herkes niye sola gidiyor ya? Lan Nurullah abiye çarpsın, gerisi kaldı. <clears throat> Selamünaleyküm abi. Aleykümselam kardeşim. Şunu abi. İyi iş gör. Ya abi bir kere senin için büyüdüm. Kok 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 kok. 20 lira. Al şunu git. Hayırdır lan? Sen benim mahallemde nasıl dans edebiliyorsun lan? Abi vurma. Aa. Oh, iyi olmuş. Aa, mahallemde ne uzaylı geziyor lan? Şerefsiz uzaylı. Gel lan buraya, ne vuruyorsun bana? Şerefsiz. İşte markette ve hot dogcuya param vardı dediğim şunlar.
5 tane parasını öde. Al. Bereketi. Oğlum telif yeriz. Şunu kapat la. Lan oğlum benim mahallemde nasıl dans edip para dilenebiliyorsunuz lan? Abi vurma. Abi yapma. Şunu bizim Dude marketçiye satayım da bana ne kadar var. Abi sana bir adam getirmişim. Getir Hasan. O güzel, bunu koy rafa satarım. Kaç liraya satacağım bunu? 102 TL. 90 kuruş. Al 1000 lira paranı. Görüşürüz. Şevkettin abi. Fevzi abi. Tamam hadi görüşürüz. Silahçı Ahmet'e gidelim. <clears throat> Ahmet abi ne haber? İyi, senden ne haber? İyi bende. Bana bir tane AK-47 versene. Vereyim. Gene reklam çıktı ya. Gene reklam çıktı. Devam ettir. Evet arkadaşlar, kayıtımız devam ediyor. Şu Domino's uygulamasının ismini şunu karalayacaktım da. Siz görmeyin diye. Telif yeriz diye. Sağ olun Muhammed abi. Muhammed. Güzel isimmiş lan. Hadi görüşürüz. Benim mahallemde. O sen hayırdır lan? Oo! Oo! Oh. Gerizekalı. Gerizekalı. Mal.
Oğlum burada dilenmek yasak lan demedim mi lan size? He? Yasak demedim mi burada size dilenmek? Aa, abi. O gözünü seveyim, para çıkarmaya çalışıyoruz. E, sus lan. Aa. Sanki ben öldürdüm lan adamı. He, sen öldürdün. Evet arkadaşlar, sürekli araba patladığı için oyun kasıp kasıp duruyor. Aa, kaç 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 kaç. Ay. Oo. Oo. Aa. Aa. Abi. Ne vurdun? Ben buranın belediye başkanıyım. Sus lan. Abi tamam da vurman gerekmiyordu. Ben karar veririm lan. Siz karar veremezsiniz. Şu polis karakolu gitti, şeyi patlatsın artık gelin. He. Sus sen. Ah.
Kardeşim dans edip durma. Sana ne? Pf, aa! Düş. Aa! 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 Of! Sağ çek lan polis. Tut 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 tut. Sağ çek. Ha, gel lan ver aracını. Aa! Gel lan buraya. Lan aracı kaçırıyor. Dadi dadi. Dadi dadi. Abi çarpma vallahi çarpma. Vallahi sıkma. Aa! Of! Düş düş. Aa! Kaç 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 kaç.
Give up already, man. Stop right there, man. Give up already, man.
Stop right there, man. Come on, dude. Dude, stop. Dude, stop. Come on, dude. Dude, stop. Give up already, man. Give up already, man. Oh, man. Come on, dude.
Sıkıştın mı? Ay küçük buku.
Oh, man.
Sıkışmış. Sıkışmış.
Abi geldiler abi. <clears throat> Abi geldiler abi. Çabuk çabuk uçamıyorum. Patatıp duruyor polisler. İyi. Aa.
Da iki kişi tadı çıkmıyor ki. Ne haber beyler?
Hoş geldin. Zaten iki kişiyle tadı çıkmıyordu. Gel onu oynayalım.
Kanka hangi devirdesiniz ya?
Evet arkadaşlar, Nuri'nin hayatı bu kadardı. Bölüm sonu part 1. Part 2 için.